Merhaba, ben Duygu Günbey. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda hayvanlar hakkında ilginç bilgilerle dolu bir yolculuğa çıkacağız. Hazırsanız başlıyoruz.
Mavi balinaların dillerinin ağırlığının yetişkin bir filin ağırlığında olduğunu biliyor muydunuz? Mavi balina dünyanın en büyük canlısı ve bu devasa yaratıkların vücutları da inanılmaz boyutlarda. Ancak en şaşırtıcı özelliklerinden biri de dilleri. Bir mavi balinanın dili o kadar büyük ki ortalama iki nokta yedi ton ağırlığa ulaşabiliyor. Bu yaklaşık olarak bir yetişkin filin ağırlığına denk geliyor. Bir filin ortalama ağırlığı iki buçuk üç ton arasında değişiyor. Yani mavi balinanın dilinin büyüklüğü dev bir fili taşıyabilecek kadar ağır. Bu muazzam büyüklük doğadaki diğer canlılarla kıyaslandığında gerçekten de hayrete düşürücü bir özellik.
Doğanın en ilginç özelliklerinden birine sahip hayvanlardan bir diğeri de istiridyeler.
Genellikle denizlerin dibinde sessizce yaşamlarını sürdüren istiridyeler sadece görünümleriyle değil, aynı zamanda üreme şekilleriyle de büyük bir hayranlık uyandırıyor. Bu canlıların en şaşırtıcı özelliklerinden biri yaşamları boyunca birçok kez cinsiyet değiştirme yeteneğine sahip olmaları. Bir istiridye önce dişi ardından da erkek olabiliyor. Hatta bu döngü birkaç kez tekrarlanabiliyor. Bu cinsiyet değişimi istiridyelerin hayatta kalmalarını ve üremelerini kolaylaştıran oldukça etkili bir strateji.
Sıradaki hayvanımız deniz atları. Üstelik bir değil birkaç dikkat çekici özelliğe sahipler.
Deniz atları denizlerin en zarif ve ilginç yaratıkları. Hayatları boyunca sadece bir eşle kalmaya karar veren tek eşli canlılar. Onlara adeta aşkın ve sadakatin sembolleri diyebiliriz. Her ne kadar denizlerin derinliklerinde yaşasalar da kalpleri yalnızca birine ait. Bu minik deniz canlıları hayatlarının geri kalanını birlikte geçirecekleri bir eş seçiyorlar ve ona sadık kalıyorlar. Tabii deniz atlarını ilginç kılan sadece bu özellikleri değil. Ayrıca erkeklerin doğum yaptığı tek canlılar. Bunun dışında deniz atları arasında muazzam bir eş seçim süreci de bulunuyor. Onlar eşlerini seçerken dans ediyor, birbirlerinin etrafında dönüyor, hatta bazen eşlerini elde etmek için renk bile değiştiriyor. Bu canlılar aşkı biraz daha eğlenceli hale getiren, romantizmi suda yaşatan tek canlılar.
Doğanın en ilginç canlılarından biri de Galapagos kaplumbağaları. Peki bu hayvanları ilginç kılan ne? Gelin birlikte bakalım.
Galapagos kaplumbağaları doğanın en tembel ama bir o kadar da inanılmaz dayanıklı canlıları. Bu devasa yaratıklar günde tam on altı saat uyuyorlar. Evet, yanlış duymadınız, günde tam on altı saat. Sanki uyumayı bir yaşam biçimi haline getirmiş gibiler. Ama onları ilginç kılan asıl özellikleri ise bir yıl boyunca hiç yemek yemeden ve su içmeden hayatta kalabilmeleri. Biz insanlar bir öğün atladığımızda hemen bayılacak gibi hissederken bu dev kaplumbağalar tam on iki ay boyunca aç ve susuz kalıp hayatta kalabiliyorlar. Onlar gerçekten de doğanın en serin kanlı, en rahat ama aynı zamanda en dayanıklı canlıları.
Bu hayvansa doğanın en güçlü ses dalgalarına sahip özelliğiyle dikkat çekiyor.
Uluyan maymun, karada yaşayan hayvanlar arasında adeta bir ses canavarı. O kadar güçlü ve etkileyici bir çığlık atıyor ki sesi beş kilometre uzağa kadar ulaşabiliyor. Yani ormanda bir yerde çığlık attığında o ses bir köydeki siren gibi yankılanıyor. Doğanın en güçlü ses dalgalarına sahip canlılardan biri olan bu maymunlar bu gücü tamamen hayatta kalma stratejisi olarak kullanıyor. Kendilerini savunmak, iletişim kurmak ya da bölgesini işaret etmek için çığlık atıyorlar. O kadar etkileyici bir sesleri var ki ormanın tüm sakinleri uluyan maymunun çağrısını duyduğunda onun kim olduğunu hemen anlıyor.
Sıradaki hayvansa hamilelik süreciyle hayvanlar hakkında en ilginç bilgiler videomuzda yer almayı başarıyor.
Afrika fili, dünyadaki memeli hayvanlar arasında en uzun hamilelik süresine sahip. Bu devasa hayvanların hamilelik dönemi tam olarak iki yıl sürüyor. Yani yaklaşık yedi yüz otuz gün. Doğada hiçbir diğer memeli bu kadar uzun süre gebelik geçirmiyor. Bu olağanüstü süre boyunca dişi filin vücudu yavrusuna tamamen odaklanıyor, ona sağlıklı bir şekilde büyüyebilmesi için gereken her şeyi sağlıyor. Yavru fil annesinin rahminde çok uzun bir süre boyunca büyüyor ve gelişiyor. Bu da doğum sırasında ona son derece güçlü ve dayanıklı bir başlangıç sağlıyor.
Günlerinin büyük bir kısmını tembelce yuvarlanarak geçiren pandalarınsa ilginç özelliği bakalım neymiş?
Pandalar doğanın tembel ama sevimli hayvanları. Günlerinin çoğunu bambu kemirerek geçiriyorlar. Ancak bu kemirme işi sizin sandığınız gibi basit bir atıştırmalık değil. Tam zamanlı bir meslek gibi. Günde on iki saat boyunca bambu yiyerek kendi rekorlarını kırmaya devam eden pandalar hiç doymamak konusunda adeta birer usta. Bambu dışında pek bir şeyle ilgilenmezler. Tabii yuvarlanıp tembellik etmelerini saymazsak. Ama bu tüylü devlerin asıl komik tarafı bazen ağaçlara tırmanıp aşağı inmeyi unutacak kadar dalgın olmaları. Tırmandıkları ağaçlarda sıkışıp kalan pandalar doğada hayatta kalma rehberinin tersine işleyen versiyonu gibiler. Üstelik bu tembel halleriyle dünya çapında milyonların kalbini çalmayı da başarmışlar. Görünüşte sakin ve yavaş olabilirler ama pandalar tembel hayvanlar kategorisinde eğlenceyi en sevimli şekilde temsil ediyorlar.
üç metre boyu yetmiş kilo ağırlığıyla karşımıza çıkan bu hayvanın özelliği ise oldukça ürkütücü.
Komodo ejderleri doğanın en ürkütücü yırtıcılarından biri olarak biliniyor ve bunun en büyük nedenlerinden biri de salyalarındaki ölümcül bakteriler.
Bu dev sürüngenlerin salyasında tam elliden fazla bakteri türü yaşıyor. Komodo ejderinin bir ısırığı avının sonunu hazırlayacak kadar güçlü. Çünkü bu ölümcül karışım avının kanına hızla yayılıyor ve kan zehirlenmesine neden oluyor. Isırılan hayvan genellikle yirmi dört saat içinde enfeksiyon nedeniyle hayatını kaybediyor. Ancak bu süreyi beklemek komodo ejderi için bir zorunluluk değil. Eğer sabırsız hissederlerse, ki çoğu zaman hissederler, avlarını enfeksiyonun tamamlanmasını beklemeden hızla parçalayıp tüketebilirler. Bu da onları daha da korkutucu hale getiriyor.
Deve kuşları uçmayı reddetmiş olabilirler ama hızlarıyla doğanın gerçek yarışçıları olduğunu herkese kanıtlıyorlar.
Deve kuşları karada inanılmaz bir çeviklik ve hız sergilerler. Koşarken bir adımla tam beş metre mesafe kat ederler ki bu birçok insanın tek bir sıçrayışta ulaşabileceğinden çok daha fazlası. Dahası hızlandıklarında saate tam altmış dokuz kilometreye kadar çıkabiliyorlar. Bu hız onları yalnızca en hızlı kara kuşu yapmakla kalmıyor, aynı zamanda birçok memeliyi geride bırakmalarını sağlıyor. Deve kuşlarının bu olağanüstü hızı güçlü ve uzun bacaklarından kaynaklanıyor. İki parmaklı ayak yapısı koşarken onlara mükemmel bir denge ve itiş gücü sağlıyor. Ayrıca deve kuşları tekmelerini silah olarak kullanıyorlar. Tekmeleri bir aslanı öldürebilecek kadar güçlü.
Keçi ve koyunların da ilginç bir özelliği bulunuyor. Peki nedir bu özellik? İşte yanıtı.
Keçi ve koyunların dikdörtgen şeklinde göz bebekleri bulunuyor. Bu onlara sıradan bir görme yeteneğinden çok daha fazlasını sunuyor. Gözlerindeki bu sıra dışı yapı onlara neredeyse üç yüz altmış dereceye yakın bir görüş açısı kazandırıyor. Yani otlarken ya da dinlenirken başlarını çevirmelerine gerek kalmadan etraflarında olup biteni kolayca fark edebiliyorlar. Bu özellik onlara doğal yaşam alanlarında yırtıcılara karşı her zaman tetikte olmalarını sağlayan bir avantaj kazandırıyor.